Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, gece modu yapacağız mobil uygulamamızda. E, buradan New seçiyoruz. New Project diyoruz. Buradan Empty With Activity diyorsunuz. Buradan uygulamamızın ismini girerek açıyorsunuz. Ben açtım burada. Şimdi öncelikle üç tane bölümümüz var. Bir layout, text view ve switch. E, layout'umuz burada. Attık layout'umuzu. Switch'imizi sağa sola aşağı yukarı sabitledik. Şimdi ama şimdi bunu yapınca ilk başta bu ortada kalıyor. Bunu nereden düzeltiyoruz derseniz onu da şuradan. Buradan en üstte, buradan da en sağa alıyorum. Bu buraya sabitleniyor. Buraya text view'umu yazdım. Bu da sabitledi etrafına. Ardından layout'umun I D'sini değiştirdim. L yapmıştım. Aynen, L yaptım. Sonra modumu switch bir. Text view iki de zaten text view. Ardından main activity Java'ya geldim. Burada kodları anlatayım size. Şimdi öncelikle diğer videolarda da yaptığımız gibi burada tanımlıyoruz. T V, S V ve C L. İşte bu text view, switch, bu da layout'umuzun. Şimdi burada init ve change control diye bir iki tane fonksiyon oluşturduk. Bunları aşağıda çağırıyoruz işte. Public void change control. Burada değişim kontrolü, hani bir değişim var mı switch'te onu tekrar ediyoruz. Burada check ettim. If'le içine girdim. Gece modu açıkken layout'um beyaz olsun. İşte text view'um siyah olsun. İşte switch'im siyah olsun. Eğer değilse gündüz modundaysa yani. Bu sefer tam tersi olsun ki ben bunu yakalayabileyim. Oradan init'i çağırdım. Init'i de burada tanımladım. Burada tanımladım normalde. Init'i burada fonksiyon olarak tanımladım. Buraya çağırdım. Şimdi gelelim bir oynatalım bakalım. Uygulamamız nasıl? Buraya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi gece modu. İsim de değişiyor. Gündüz modu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Çağrı Koç. Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu da sekizinci ödevimdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Numaram iki yüz yirmi yedi yüz yirmi sıfır otuz sekiz.